Kırsal kesimlerde gençlik çalışmaları, girişimcilik ve gençlik istihdamı, mobil meme kanseri tarama aracı dedik, uluslararası onkoloji günlerini organize etmek, genç işsizlikle mücadele girişimciliği, gençlik sağlık hakkı için ulusal işbirliği buluşması.
Evet. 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 Evet.
Bunlar hep yürüttüğünüz projeler. Kansere karşı küresel gençlik eylemi, imkanı kısıtlı gençlerle buluşmak, gençten geleceğe diye Amerika
Evet. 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 Büyükelçiliğini. Evet.
Büyükelçiliğiyle bir şey yapmışsınız.
Evet.
Kadın ve genç istihdamında aktif katılım ve girişimciliğin önemi üzerine bir proje yine yürütmüşsünüz.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla sizin odağınız gençler.
Daha çok gençler, çünkü gençler gerçekten çok önemli.
Evet.
Gençler bu ülkenin geleceği.
Evet.
Yani biz gençlere ne kadar yatırım yaparsak bu ülkenin geleceğine o kadar garanti altına almış oluruz. Çok kıymetli gençler, gerçekten çok kıymetli.
Çocuğunuz ne diyor bu olan bitene?
Benim oğlum aslında çocuklarımın da ayrı bir hikayeleri oluştu tabii ki.
Tabii.
Ben kanseri yaşarken büyük oğlum ayrı yaşadı.
Ha.
Ortanca oğlum ayrı yaşadı. Şimdi küçük oğlum ayrı yaşıyor. Yani onların da kendilerinin ayrı bir hikayeleri oluştu. Kendileri ayrı bir anıları oluştu tabii ki.
Hı hı. Peki bu süreçte, bu projelerde size destekler mi? Yani oluşumun içindeler mi genç olarak?
Evet, evet yer aldılar, fazlasıyla yer aldılar. Yani onlar fazlasıyla işin içinde oldular, bana destek oldular. Çünkü ben doğrusu sürekli belki seyahatlerim oldu, sürekli onlarla ilgilenemedim. Belki çoğu zaman alındılar, belki çoğu zaman hani onları ihmal ettiğimi düşündüler ama yetiştikten sonra ne kadar kıymetli olduğunu gördükten sonra onlar da bununla mutlu ve daha doğrusu gurur duydular.
Evet. Bu arada teşekkür ediyorum. Bana da bir bileklik, bir de iğne getirmişsiniz.
Evet.
Bunu da anlatalım mı? Ben şimdi çıkaracağım bir saniye.
Meme kanseriyle ilgili aslında bir farkındalık broşumuz meme kanseri kurdelesi.
Farkındalık. Tamam. Evet, burada göstermek istiyorum. Sizde var zaten.
Bende var, evet.
Bu da bilekliğim.
Evet, bilekliğimiz o da. Ekim ayı meme kanseri bilinçlendirme ayı 1-31 Ekim.
Evet.
Bu vesileyle sizin gibi böyle kadınlara hediye ediyoruz.
Evet. Evet, Ekim ayı mamografi ayıdır efendim.
Ekim ayı.
Benim için de her zaman öyle. Artık 45 yaş üstü olduğum için olabildiğince hani doktorumun yönergelerine uymaya gayret gösteriyorum. 6 ayda bir ya da yılda bir mamografi çektirmeye gayret gösteriyorum. İhmal etmiyorum. Ekim ayı da aslında bu farkındalığı oluşturma ayı. Birçok kurum ve kuruluş dikkati bu yöne çekiyor. Çünkü gerçekten kadın ve kanser başlığı adı altında konuşacak olursak en çok konuşulan kanser türü meme kanseri, sonra galiba akciğer kanseri geliyor demişsiniz.
Akciğer kanseri, evet.
Dolayısıyla aslında bu sohbetlerin sebebi şudur ki lütfen bu programı izledikten sonra mamografi çektiriniz. Hiç canınız acımayacak, çok kısa süreli bir kontrol.
Ve bildiğim kadarıyla bir sürü sigorta şekli de karşılıyor. Yanlış bilmiyorsam sizden öğrenelim.
Mamografi 40 yaşından sonra zaten ücretsiz bir şekilde 2 yılda bir SGK karşılıyor.
Evet. Tamam.
40 yaş altı da eğer ki ailede bir öykü varsa doktor kontrolünde zaten yine ücretsiz çekiliyor.
Evet.
Bu böyle. Özel sigortalarda zaten onu tam bilmiyorum ama özel sigortalarında karşılıyor.
Karşılıyor benim bildiğim yılda bir kere diye biliyorum.
Evet, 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 evet.
Çünkü evet, yılda bir kez mutlaka yapılmalı.
Hı hı. Evet.
Aile hikayenizde varsa belki iki kez.
Evet.
Burada da güvendiğiniz bir doktorunuzun, sürekli sizi kontrol eden bir doktorunuzun olması gerekiyor diye biliyorum.
Evet, kesinlikle. Evet.
Çünkü bir yandan çok korktuğumuz bir hastalıktan bahsediyoruz. O zaman şöyle bir yere geliyoruz. Evet, bilmediğimiz şeyden korkarız diye bir cümlemiz var bizim hayatımızda ama kanser artık bildiğimiz bir şey. Salih Bey'in de dediği gibi yakınlarımızda yaşadığımız, mutlak ve mutlak yaşadığımız bir şey. Dolayısıyla kanser diyor ki vücudunu her zaman kontrol ettir. Belli bir yaştan sonra mutlak ve mutlak bir doktorun olsun. Ailende kanser hikayesi varsa bu hikaye hangi bölgedeyse o bölgene daha dikkat kesil. Ve mutlak ve mutlak, yine bu mutlak ve mutlak tekrar tekrar söyleyeceğim, kontrollerini aksatma. İnsanın kendine minicik bir zaman ayırması hayatın içinde ömrünü tekrar ve tekrar kurtardığı anlamına geliyor gibi geliyor söz konusu kanser olunca.
Kesinlikle. Kesinlikle. Erken tanı çok çok önemli. Erken teşhis çok çok önemli.
Evet.
Yani bu konuda gerçekten 20 yıldır bu alanda yaşadığımız örnekler ve bilim insanlarımız zaten bu konuda öneriyorlar.
Evet.
Erken teşhisin önemi gerçekten çok önemli. Yani kadınlarımız çok değerli. Lütfen bu konuda aksatmasınlar, korkmasınlar. Onları doktorlarımızın
Kadınlar ve erkekler, tabii burada erkeklere de seslenmek lazım.
evet, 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 evet.
Meme kanseri sadece kadınlarda görülen bir kanser türü değil, erkeklerde de görülme oranı var.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla burada aslında kadın ve erkek tüm kanser türleri için dikkat kesilmek ama Ekim ayı olduğu için de meme kanseri konusunda gerekli tetkikleri yaptırmak önemli.
Evet.